Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere karakter çıkarma taktiği göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi yedek hesabımdayım. Belki bilmeyenleriniz vardır. Bu benim yedek hesabım ve en son bu hesaba 80 taş almıştım. Görmüş olduğunuz gibi şu an 151 taşı var. Arkadaşlar öncelikle taktiklere inanmayan arkadaşlar için bir açıklama yapacağım. Bazıları yorumları yazıyor. Taktik diye bir şey yok. Taktikleri yalan, işe yaramıyor şeklinde yorumlar var. Şimdi onlara bir açıklama yapacağım. Diyelim ki oyunda taktik falan yok. Hiçbir taktik işe yaramıyor. Benim yaptığım taktikler işe yaramıyor. Peki o zaman neden böyle bir şey var? Mesela adam 2 senedir bu oyunu oynuyor. Şu an 20.000 kupası var ve bir tane bile efsane savaşçısı yok. Benim ise arkadaşlar yedek hesabıma 2800 kupalık hesabıma hemen göstereyim. Leon'u çıkarttım. Yani adam 2 senedir oynayıp da 20.000 kupa kasmış. Ona rağmen bir tane bile efsane savaşçısı yokken benim 2800 kupalık hesaba Leon'u çıkarmam taktik değil de adalet mi? Sadece bunu soruyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 2800 kupalık hesaba Leon çıkardım. Taktiklerimizin kesinlikle işe yaradığını buradan anlayabilirsiniz. Yedek hesabıma Leon'u çıkarttım 2800 kupada. Ben bu oyunu uzun zamandır oynuyorum ve 10.000 kupa olana kadar kendi orijinal hesabıma bir tane bile karakter çıkartamamıştım efsane saatçi. Sebebi ise o zamanlar taktik falan denemiyordum. Ondan sonra arkadaşlar taktik deneyip karakter çıkartmaya başladım. Efsane saat çıkartmaya başladım ve anladım ki oyunda taktikler işe yarıyor. Kesinlikle adalet konusu yok oyunda. Çünkü dediğim gibi arkadaşlar 20.000 kupalık hesaba bir tane efsane saat çıkmazken benim bu hesabıma efsane saat çıkarmam taktik değil de adalet mi? Taktiklere inanmayan arkadaşlar için en büyük cevap budur. Neyse arkadaşlar şimdi hemen konumuza geçelim. Görmüş olduğunuz gibi bu hesapta 151 taş var. Yakında bu hesapta büyük bir kutu açılımı gelecek. Hem arkadaşlar Brawl Pass alacağım hem de görmüş olduğunuz gibi buradan 30-40'a kadar kasıp büyük bir kutu açılımı yapacağız ve bedava bir şekilde bu hesaba Albay Raf'ı alacağız İnşallah. Şu an videoya like atıp kanala abone olan arkadaşlara bedava bir şekilde Albay Raf çıkar. Evet arkadaşlar şimdi kendi hesabımıza geçelim. Sadece bu açıklamayı yapmak için bu hesaba geçtim. Evet, kendi hesabıma geçtim arkadaşlar. Şimdi sizlere taktiği göstermeden önce çekilişlerden bahsedeceğim. Sonra sizlere kulübü göstereceğim ve tekrardan bazı açıklamalarım olacak. Arkadaşlar öncelikle 10 tane Brawl Pass çekilişimiz, 4 tane de hesap çekilişimiz var. Öncelikle bunu söyleyeyim. Bu çekilişlerimizin sonuçları 25.000 abonede açıklanacak. Şimdi şartları söyleyeyim. Öncelikle kanala abone olacaksınız. Ondan sonra yedek kanalıma abone olun. Hemen buraya kartlar kısmına linkini koyacağım.
Yedek kanalımda arkadaşlar 1000 aboneye geçtik. Hatta 1100 aboneye doğru ilerliyoruz. Herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Yedek kanalıma da abone olduktan sonra videoya like atın. Sonuna kadar izleyin. Atlamadan sonuna kadar izledikten sonra 3 tane yorum yapın. Spamsız bir şekilde 3 tane güzel yorum yapın. Ve son olarak Instagram'dan takip edin. Arkadaşlar Instagram'ımda burada yazıyor. Onu da takip ettikten sonra otomatikten çekilişe ekleniyorsun. İnşallah ihtiyacı olan arkadaşlar için çıkar. İnşallah hak edenler kazanır. Uzun zamandır bu çekilişi bekliyorduk ve çok az kaldı sonuçların açıklanmasına. Siz de arkadaşlar kanala abone olarak hem bana destek verebilirsiniz hem de çekiliş sonuçlarının açıklanması için yardımcı olursunuz. Şimdi sizlere Discord sunucumdan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar yeni bir sunucu açtık. Şimdi sizlere Discord sunucumdan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar yeni bir Discord sunucusu açtım ve bu sunucu için gerçekten kendim yaptım. 2 gün uğraştım. En az 2 gün uğraştım. Siz de mutlaka Discord sunucumuza gelin. Açıklamaları linkini koyacağım arkadaşlar. Discord sunucumda eğer yakında mikrofonum gelsin sipariş edeceğim arkadaşlar. Henüz daha etmedim. Çünkü bir iş yaparken acele etmemenizi tavsiye ederim. Acele işe şeytan karışır. Ondan dolayı daha henüz mikrofonumu sipariş etmedim. Edeceğim yakında. Arkadaşlar yakında yayınlara geçeceğiz ve yayınlara geçerken sürekli Discord'da sizlerle beraber iletişim halinde olacağım. Sizlerle beraber sesli odalara girip de oyunlar oynayacağız. Hatta arkadaşlar şimdi bile Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Akşamları beraber Zula, Brawl Stars, Among Us ve benzeri oyunlar oynayabiliriz arkadaşlar. Gelirseniz akşamları beraber sesli odaya girip de oyun oynayabiliriz. Hepinizi bekliyorum. Mutlaka sunucuma gelin. Dediğim gibi link açıklamalarda gelirseniz sevinirim. Evet, şimdi sizlere kulübü göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu an 100 kişi var. Gereken kupa 18.000. Eğer kupanız 18.000 kupayı geçiyorsa gelebilirsiniz. Hepinizi bekliyorum. İsmi ise Serkan Bulut. Mutlaka gelin arkadaşlar. Bu arada yorumlarda sürekli görüyorum. Abi burada biraz yer aç. Şu an 200 kişi dolu arkadaşlar. Biraz yer aç diyorsunuz. Hemen şimdi aktif olmayanları çıkartayım. Ve maalesef ki çoğu kişi aktif. Arkadaşlar 7 kişilik yer açtım. Hızlı olun. Görmüş olduğunuz gibi Aydın burada. CPV Goal. Arkadaşlar ekleyebilirsiniz. Tüm gelen davetleri kabul edeceğim. Şimdi hemen sizlere taktiği göstermeden önce bir el hesaplaşmada bir ile oynayalım. Ondan sonra direkt size taktiği gösteririm. Evet, oyuna başlayalım. Siz de lütfen video sonuna kadar izleyin. Zaten eğer ki çekilişe katılıyorsanız buraları da izlemeniz gerek. Eğer geçerseniz de kazansanız bile hesabı alamayacaksınız. Bunu da söyleyeyim.
Evet, şimdi onunla uğraşmayalım. Evet, biraz burada bekleyelim. Evet, bayağı bir vurdu cidden. Şimdi hemen buradan arkadaşlar, naniler biraz riskli olduğu için uzaklaşacağım. Şuraya bunu koyalım, çok iyi olacak. Evet, bayağı bir hasar verdik. Çok iyi. Biz bence rahat bir şekilde El Primo'yu keseriz. Ultimiz de var. Evet, buradan uzaklaşalım. Ve arkadaşlar 3. olduk. Güzel maçtı. Evet, şimdi artı 6 kupa aldık. Çıkış yapalım. Direkt size taktiği göstereyim. Evet, öncelikle arkadaşlar hemen bunları alalım. Buradan profilinize tıklayın. İsminizin rengini beyaz. Profilinizde ya arkadaşlar bunu yapacaksınız veya size en son hangi savaşçı çıktıysa onu seçin. Bana en son hangi savaşçı çıktı hatırlamıyorum cidden. Ondan dolayı ben hemen bunu alacağım. Ondan sonra buradan geri yapın. Dükkana tıklayın. En sona doğru geldikten sonra buradan kolu geri tıklayın. Ve buraya size çıkmasını istediğiniz savaşçının ismini yazın. Bu şekilde biz de oyuna yeni gelen karakterin üzerine deniyoruz. Arkadaşlar şu an bu taktiği deneyip de ileride kutu açtığım zaman bu taktiğin bana faydası olacaktır. Ondan dolayı şu an zaten bu karakter çıkmayabilir. Bunu yorumlara yazmanız gerek yok, ben de biliyorum.
Evet, bu şekilde biraz geri tıkladıktan sonra buradan geri yapacaksınız. Ondan sonra savaşçıları tıklayın, en sona doğru gelin. Ve buradan size çıkmasını istediğiniz savaşçının üstüne bu şekilde birkaç defa tıklayın. Sonra deneye tıklayın arkadaşlar. Ve buradan seçtiğiniz karakteri biraz deneyeceksiniz. Ondan sonra buradan çıkış yapın arkadaşlar. Seçtiğiniz karakteri denedikten sonra buradan geri yapın. Sonra yukarıda 3 çizgi var, buna tıklayın. Ayarları tıklayın. Konumun üstüne tıklayın. Aşağı doğru geldikten sonra buradan konumunuzu hemen size göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Rusya yazıyor. Parantez içinde Ru yazıyor. Üstüne tıklayıp tamama tıklayın. Bu şekilde konumunuzu Rusya yaptıktan sonra buradan geri yapın ve biriktirmiş olduğunuz kutuları açın. Kesinlikle karakter çıkacaktır. Taktiğimiz kesinlikle işe yarıyor. Mutlaka deneyin arkadaşlar. İnşallah herkese istediği karakter çıkar. Arkadaşlar bir videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.